Bekleyenler için bir mesajım var. Avrupa bu kadar bir çare durumdayken bu zor. Avrupa ilk fırsat bulduğunda bunu yapmaya çalışacaktır ama şu anda zor. Burada son bir not düşmek isterim. Parite bir yirmi ikiye mi gelir, bir yirmiye gelir? Euro sentetik bir para birimi. Yaratılmış, çizilmiş, hesaplanmış, insanlar tarafından formüle edilmiş bir para birimi. Şu tarihte artık biz Euro'ya geçiyoruz. Senin markın şu kadar euro, senin frangın bu kadar euro diye oturup uzmanların üzerinde hesapladığı ve sentetik olarak oluşturduğu bir para birimi. Bu tamamen şahsi fikrimdir. Sentetik bir para birimi çıktığı değer neyse, ilk çıktığı zaman hangi değeri biçmişseniz bir gün muhakkak piyasa geri dönüp o çıkarken kendine biçilen sentetik değeri test etmek isteyecektir. Eğer euro dolarda kendine uzun vadeli hedefler, bu euro dolar nereye gider diye böyle e, felsefi fikirler falan düşünenler varsa onlar için not. Bu benim şahsi fikrim. İlk çıktığı değer neyse o çıktığı değeri piyasa bir gün euroya test ettirecektir. Ne zaman, nasıl onu zaman gösterecek, şartlar gösterecek.